Herkese selamlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Introdan önce de gördüğünüz gibi sulamaya başladık zeytinde. Bu videomuzda inşallah tarlamızdaki sulama sistemini size kısaca anlatmaya çalışacağım. Suyun öneminden bahsetmeye çalışacağım. Tavsiyeler vermeye çalışacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi 3 tonluk bir su tankerimiz var. Burada önceden holderimizi doldurmak için dereden aldığımız küçük bir motor var. Bunu ileride güncellememiz gerekebilir. Çünkü yaklaşık 20 dakikada dolduruyor 3 tonu. Biraz bizi bekletiyor. Bunların üçlükleri 3-5 dakikada doldurabiliyor 3 tonu. İleride güncelleyebiliriz. Ama sistem bu şekilde. Diğer tarafına bakalım.
Şöyle anlatalım. Bu üst taraftan dönüyor burası. Normalde L şeklindedir. Bunu şuradan söküp çevirebiliyorsunuz. Alıcıyı su çektirdiğimiz yerde bırakıyoruz. İçinde su bulunduğundan orada çıkarıyoruz. Zaten basit şu aparatlarla. Buradan vericiyi de üst taraftan kapağın içine atıyoruz. Çıkış olarak da şöyle göstereyim. Tankerin alt tarafına 2,5'luk bir çıkış yaptık. Bir vana yardımıyla da bu şekilde bağlantı yapıyoruz. Yani bir maşon atıyoruz. Vana ve motopomp başlığı. Bu şekilde sistemi yapıyoruz. Bu sistem basıncı törpülüyor. Kesinlikle büyük sistem olmalı. Şimdi ben kısaca bahsedeyim bizim sistemimizden. Biliyorsunuz bizim sulama sistemimiz zaten kanalımızda mevcuttu. Orada kurulumunu da yapmıştık. Dereden çekiyorduk. Ama deredeki su kuruyunca mecburen taşıma suya dönmek zorunda kaldık. Ama malzemelerimiz olduğu için bunları kullandık. Şimdi biz burada şöyle yaptık. Ağaçlarımızı yüzer ağaçlık parsellere böldük bahçemizi. Yüzer ağaçlık. Bu parsellere zaten bizde mevcut olan damlamalarımızı çektik. Sağlı sollu. Yaklaşık 8-9 boruyla şöyle hakim bir noktadan, yüksek bir noktadan aşağı doğru 8-9 tane boruyla asıl sulama yaptığımız bölgeye doğru gelelim. Dün 5 sefer yaptık. Yaklaşık ağaç başı 150'şer kiloya denk geliyor. Dün şuradaki hattı sulamıştık. Şuradaki hatta. Şimdi ana hattı bozmamak için işte buraya bu şekilde bir T atıp dirsekle yolun diğer tarafındaki 100 ağaçlık parsele döndük. Şimdi burası sulanıyor. Bakın burası en üst nokta. Şimdi size şunu da deneyebilirsiniz. Aradaki kısmı akmasını istemiyorsanız, yani küçük ağaçlarınız varsa bu şekilde bantla da sarabilirsiniz. Biz birkaç denedik ama dedik bir tanker fazla getiririz, uğraşmayalım. Bakın şu an en üstteki damlama sıklığı bu şekilde. Yani gayet yeterli bir şekilde doyuruyor basınç olarak. Şimdi şu ana hattan devam edelim. Bakın şöyle buralarda spring vana diye geçiyor bunlar. Çünkü irtifa arttıkça aşağıda daha fazla basınç olacağı için yukarıya göre aşağı daha fazla akıtacaktır. Onu buralardan dengeliyoruz. Yani biraz kısmamız gerekiyor. Yani en yukarıdakiyle en aşağıdaki aynı akması gerekiyor. Sistemimiz bu şekilde.
Şimdi tavsiyelerim şu yönde olacak. Sulama yapmazsak büyük ihtimalle zeytin alamayacağız. Çünkü iyi tutum var. Zeytinlerimiz büyümeyecek. Hani alsak da zeytinimiz kaliteli olmayacak. Yağ çıkmayacak. Zaten salamura imkansız halde sulamadan. O yüzden mümkün mertebe sulamaya çalışacağız. Mesela bizim deremiz kuruduğu halde biz ne yapıyoruz bu sene? Zeytinimizi sulamak için taşıma suyla. Çünkü biliyoruz ki bugün sulamazsak hem bu sene zeytin alamayacağız hem de yeni sene de boş geçecek. Çünkü aşırı tutum var. Ağaç strese girecek. Üstündekini büyütmeye çalışacak. Mecburen yeni seneye de boynu bükük girecek. Öyle diyebiliriz. O yüzden mutlaka sulamamız gerekiyor. Size tavsiyem, ya zaten suya ulaşmada sıkıntı çekmeyenler için söyleyecek bir şeyim yok. Onlar zaten biliyordur sulama işleminin önemini. Ben size şöyle anlatayım. Biz ağaçtan verim bekliyorsak ağacı biz fotosentez yaptırmamız lazım. Fotosentez kapasitesini arttırmamız lazım. Fotosentezi de nasıl arttırırız? Bir kere fotosentezin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Önceki videolarımızda da bahsettik. Ağaç topraktan suyu alır, havadan güneşi alır, karbondioksit alır ve bunu besin haline getirir. Bu şekilde de gelişir, verim verir. Biz buraya su sağlamazsak ağaç kontak kapatır, durur. Yani sadece hayati fonksiyonları kadar çalışır. O yüzden sulama imkanı olanlar mutlaka ama mutlaka sulamalı. Zaten zeytinliklerin çoğu da zor arazilerde, rampa arazilerde, kıraç topraklarda olduğu için büyük ihtimalle zaten tankerle taşıyacaksınız. Hani sondanız, işte akan su kaynağınız, dereniz vesaire, kuyunuz olmadığı için olanlara zaten sözüm yok. Onlar biliyordur yapacağı şeyi. Benim önerim, benim tavsiye vereceğim kesim taşıma suyla yapacak olanlar için. Şimdi taşıma suda bizim için en önemli buradaki iki önemli unsur var. Bunlardan biri hız. Yani ne kadar biz hızlı şekilde su taşıyabiliriz. İkincisi de yaptığımız sulamanın verimliliği. Şimdi şöyle anlatayım. Bakın sulama sistemi, damlama sistemi gördüğünüz gibi derinlemesine iner. Yani üst tarafta küçük bir delik olur ama çöpü mesela buraya sokalım. 30 santim 40 santim aşağıya rahatça gidecektir. Sulamada asıl olan köke suyu indirebilmektir. Yani şimdi şöyle bir sistem de var. İşte yalak yaparız. Hortumla da sularız. Bu sistemde mecburen birlik hortum kullanmanız gerekecek. Çünkü daha büyük hortumlardan çekmesi vesairesi araya götürmesi zor olacaktır. Hortumun da kendi maliyeti olacaktır fazladan. Birlik hortumla da akşama kadar 3 ton anca bitirirsiniz. Akmıyor çünkü. Yani o büyük sıkıntı. İkincisi, ya ben kalın hortum yapacağım. İşte ikilik hortum, üçlük hortum yapacağım. İşte otomatik indirme sistemi yapacağım. Aralardan gideceğim. Yani düşünün, şuradaki toprağa 3 ay boyunca 4 ay boyunca sulama yapılacak. Sürekli çiğneyeceksiniz. Yani sürekli burada 3 ton yük arkada ya da işte tankeriniz ne kadarsa sürekli toprağı sıkıştıracak. O da sürdürülebilir yöntem değil. Burada bizim önemli olan Sürdürülebilir ve verimli bir yöntem geliştirmemiz gerekiyor. Bakın şimdi biz damlamayı döşedik. Tankerimiz yukarıda duruyor. Vanayı açıyoruz. Her şey otomatik. Süre olarak da şöyle oluyor. Yani 20 dakikalık bir yol mesafemiz var. 1,5'luk motor 20 dakikada dolduruyor. Yaklaşık da 100 ağaçlık parsel 20 dakikada tüm tanker boşalıyor ve ağaçlarımızın hepsine eşit şekilde dağılmış oluyor su. Yaklaşık bir saatte bir turumuz bitmiş oluyor ve biz akşama kadar 10 tur rahat yapabiliyoruz. Yani bu da ciddi bir miktar. Bizim için önemli olan tankerimizin içindeki suyu bir an önce boşaltıp tekrardan suya gidebilmek. Yeni bir bahçe yapmıştık biliyorsunuz kanalda. Orayı şu an yalak usulü suluyoruz. Yeni fidanlarda bu arada yalak usulü yapılabilir. Çünkü yeni fidanlar ilk 3-4 sene kazık köke gider üstü dengelemek için. Yani toprağa tutunmaya çalışır. Derine iner, fazla saçak kök yapmaz. Burada biz ağaçlarımız büyüdüğü için taç bölgesine doğru yapmamız gerekiyor. Biraz şöyle. Burada mesela şu aralara bile ağaç ulaşabiliyor. Şuralara bile ulaşabiliyor yani. Zaten sürüm yapmadığınız için buralarda kök var. Biz bunu gübre atarken gördük, müşahede ettik. Buralarda kök var. Dediğim gibi şimdi siz elinizde damlama varsa bu şekilde yapabilirsiniz. İkili hani gayet yeterli oluyor basıncı tankerin. Ama damlamanız yoksa ya kafama yattı ben bunu yaparım kolaymış da diyorsanız, yeni bir sistem kuracaksanız buradaki sistemi şöyle yapabilirsiniz. Hani maliyetten de kısmak açısından. Tekli çekersiniz. Tekli deliksiz çekersiniz. Katif damlatıcı diye aratırsanız sabit debili akıyor onlar. Renk kodları var. İşte örneğin yeşili saatte 8 litre akıyor. Oradaki renk kodlarına göre kendi hesabınızı yaparsınız. Ya benim işte tankerim şu kadar boyutta, şu kadar ağacım var. Ben işte şundan almalıyım. Saatte bu kadar akıtmalıyım. İşte ağacım büyükse bir sağına bir soluna alayım. Yok küçükse sadece ortasına takayım. Zaten böyle düğme gibidir. Delersiniz, takarsınız. O sabit debilidir. Diğer işte çevirmeli ya da springli gibi aparatlar sağlıksız. Çünkü ayarı sürekli bozuluyor. O size ek işçilik çıkarır. Yani sulama yapacaksanız mutlaka şu yalak sisteminden bu çok daha verimli. Çünkü yalak sistemine vereceğiniz yövmiyeci parasını, çünkü buna bir yalak yapılacak. Bu yalağı sürekli işte yaban hayvanlar bozuyor vesaire. Buna vereceğiniz parayı damlamaya verebilirsiniz. Damlama çok maliyetli bir şey değil. Sadece baştaki ana hat biraz tutar. Onu da dediğim gibi modüler yaparsanız, hani kangal borudan ziyade yağmurlama borusu alırsanız onu sürekli kaydırırsınız. Hani her türlü yüzer yüzer sularsınız ağacınızı. Biz şimdi bu ilk sulamamız olduğu için biraz kontrollü salıyoruz. Çünkü bazen tıkanıyor, işte ayar veriyoruz vesaire. Tankerdeki su bitmeden ayar vermek için yüzer grupluk parsellere ayırmıştık. Ama şimdi bundan sonraki sulamamızda 200 tane ağacı aynı anda sulamayı deneyeceğiz. Basıncın yetip yetmeyeceğini göreceğiz ama muhtemelen yetecektir. Çünkü gayet şu an iyi basıncı. Bu sayede 20 dakikada boşalan tankerimiz 10 dakikada boşalacak. Bu bize zamandan fayda sağlayacak. Biz daha çok su taşımış olacağız aslında. Daha seri tarlamıza su taşımış olacağız.
Arkadaşlar çokça gelen sorulardan bir tanesini cevaplayacağım. Ne zaman sulayalım diye soruyorlar ve özellikle şöyle diyorlar. Çiçekte sulayalım mı diyorlar. Ben de şöyle diyorum. Yani bunu çiçekte sulamanın bir anlamı yok. Çiçekten önce çiçekten sonra sulayın diyorum ben de. Niye? Çünkü mantar denen bir olay var arkadaşlar. Zaten hava nemli. Akşamları çiğ yağıyor. Aşırı çiğ yağıyor. Ve %80 üzerinde nem var. Şimdi sen bir de bunu tutup da suladığın zaman, bir de havuz sistemi yaptığın zaman tamamen bu mantara davetiye çıkaracak. O yüzden sulamanızı eğer ihtiyaç duyuyorsa ağacınız meyve dönemi, yani çiçekten sonra veyahut da domurcuk dönemlerinin, yani çiçeğe yakın dönemlerde sulayın arkadaşlar. Ne kadar verelim bir ağaç başına, ne kadar verelim? İşte atıyorum bir ağaç başı arkadaşlar, ağacın aylık su ihtiyacı 200 kilo diyelim. 200 litre. Sen bu 200 litreyi eğer bir anda verirsen bunun ağacın kullanacağı 200 litrenin en fazla 50 litresi. Peki geri kalan nereye gidecek? Geri kalan birazı buharlaşacak, biraz da tabana doğru, yani aşağı doğru gidecek, kaybolup gidecek arkadaşlar. Çünkü toprağı suya doyuramazsın. Bu kadar yağmur yağıyor. Aradan bir hafta geçiyor. Toprak yine çatır çatır yanıyor. Demek ki toprağı suya doyuramayız. Burada ne yapacağız? Ağacımızın ihtiyacı olan aylık 200 kilo suyu biz peyderpey bunu ilk başta tamam 50-60 kilo, 100 kilo verin ama mesafeyi kısa tutaraktan bunu 30 kilo, 20 kiloya kadar düşürebilirsiniz. Mesela ben ne yapacağım şimdi? Bugün, yani dünden itibaren sulamaya başladım ve bunu tankerle yapıyorum arkadaşlar. Gittiğim yer 2 kilometre, 2 kilometrede dönüyorum 4 kilometre. Şimdi ben bu zahmeti katlanacağım. Niye? Çünkü ağaçlarım şu anda meyveyi tuttu. Bu meyveyi taşıyamayacak. Ben taşıması için ona destek vermem lazım. Özellikle su. Su olmazsa yapraktan da besleseniz, topraktan da besleseniz hikaye. Şimdi ilk suda ne yaptım? Toprağının yangınını alsın. Ağacın gövdesi şu an tamamen boşaldı. Yapraktaki suları artık kullanmaya başladı. Yapraklar büzüştü arkadaşlar. Ben ilk başta buna bir 200 kiloya yakın, yani 150 kiloya yakın vereceğim. Daha sonra haftada ben bunu arkadaşlar 30 kiloya kadar düşüreceğim. Ne yapacağım? Yani sık ve az sulayacağım arkadaşlar. Yani az su, sık su. Önemli olan da zaten bu. Benim ağacımın odunun içerisini ve yapraklarımı suyla dolduracağım. Toprağı beslemeyeceğim arkadaşlar. Yani toprağı doyuramam çünkü. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. 5 litre yanıma bir su alayım arkadaşlar. Bana deseler ki bunu 1 saatte bitireceksin. Ben o 5 litre suyu 1 saatte bitiririm. Ama ne yapar arkadaşlar beni? Sık sık ben o yani içmiş olduğum suyu geri atmak zorunda kalacağım. Yani vücudumun alabildiğini alacak, alamadığını atacağım. Ama burada şöyle bir şey var. Yanıma işte su aldım, az su aldım. Az az içip duruyorum arkadaşlar. Ne susarım ve şöyle bir şey var bir de. Mesela yaktın, yaktın, yaktın arkadaşlar. Sen istediğin kadar da su iç, artık o yangını söndüremezsin. Yani bayağı bir zaman geçmesi lazım. Ama az suyla sık içersen susamazsın arkadaşlar. Ağaç da aynı öyle. Ağacı susatmayacağız. Az su, sık su olaraktan ağaca uygulamamızı yapacağız. Ha.
Şöyle bir imkanınız varsa, yanınızdan ırmak akıyor veyahut da ağacınızın içerisinde sulama sistemleri varsa o zaman ben hiçbir şey demiyorum. İstediğiniz gibi suyunuzu verebilirsiniz. Çünkü toprak yazın arkadaşlar nemli olması lazım. Ağacın yani çalışabilmesi için. Bu sefer ağaçta nem olduktan sonra attığınız gübreyi de alır, yapraktan attığınız da alır, hepsini alır arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken sadece böyle yerlerde mantara dikkat edeceksiniz. Peki ağacımızın suya geldiğini nasıl anlayacağız? Arkadaşlar geldik tarlamıza baktık. Normalde sulamamızı yaptık. Toprağın üzeri ıslak yani. 1-2 gün sonra baktık işte aradan 5-6 gün geçti. Tabi yüzü kuruyacak. Önemli olan yüzünün kuru olması değil. Toprağı hafiften kazın. İki parmak altında nem varsa sulamaya devam edin arkadaşlar. Yani toprağın yüzünün kuru olduğuna aldanmayın. Hafiften şöyle kazdığın zaman altı yaştır. Ama bu yaşlık eğer iki parmak aşağı indiyse su ihtiyacı gelmiştir. Çünkü yüzeysel kökler toprağın hemen altında çalışır arkadaşlar. Yani bunu da ne zaman sulayacağım sorusunu da bu şekilde cevaplayalım. Dediğim gibi toprağın üzerinden kazdıktan sonra iki parmak aşağısı eğer nem varsa o anda sulamaya yapacağız arkadaşlar. Çok su değil. Az su, sık su arkadaşlar.
Bizim sistemimiz bu şekilde. Yine sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.